Teknoloji testi. Eğer beşten fazla parmak indirirsen teknolojiyle aran iyi demektir. Ama son soruda sadece hackerlar parmak indirebilir. Eğer bilgisayar kullanabiliyorsan bir parmağını indir. Eğer TikTok ya da Instagram hesabın varsa bir parmağını indir. Eğer YouTube kullanmayı biliyorsan abone ol, like et ve bir parmağını indir. Eğer telefondan oyun oynadıysan bir parmağını indir. Eğer klavyede hızlı yazı yazabiliyorsan bir parmağını indir. Eğer paylaşa basınca karşına TikTok çıkıyorsa bir parmağını indir. Eğer hiç internetten alışveriş yaptıysan bir parmağını indir. Eğer bu emojiyi bulup yorumlara yazabiliyorsan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdin? Korkmadan yorumlara yaz bakalım.